Evet, sonunda üç, yedi ay sonra video atıyorum. Niye mi? Çünkü canım istemedi video atmak. Bunun sebebi de üşenmem ya da başka şeyler. O zaman çok kesmeden videoya başlayalım. Evet, şu an oyuna girdik. Ee, sanırım kibritli kıyı-, kıyılara atlayacağım. dokuz aydır video atmıyorum ve şu an video çekiyorum. Çok garip bir şey ya. Çok uzun süredir çekmiyorum çünkü üşendim. Çekmek istemedim. Ama tabii oyun oynadım. Yani Fortnite falan oynadım genelde. Şöyle bir başlangıcımızı yapalım. Lootumuz şu an çok kötü. Tekli bulan pompalılar genelde kötü oluyor zaten. Medkit almak daha mantıklı. Şöyle yapsak. Ha. Bu sezon Marvel sezonu ben çok beğenemedim. Çünkü normal silahları kaldırmaları çok saçma ve canım reload istiyordu. O yüzden reload. Başka bir sebebi yok. Vantuz çıkarsak iyi olur. Ee, mobilite eşyası, mobilite. Pompalım şu an çok kötü. Ama şu hızlı hızlı sıkanlardan daha iyi. En azından otuz sıkmıyor. Şurada o adama pikleyeceğim. Nerede o? Ha, grappling hook var. Bu adam iyi oynuyor. Ya otuz sekiz vuruyor. Bir sıkma hakkı var zaten, otuz sekiz vurma ya. Zaten bir sıkma hakkın var, otuz sekiz de vurma be. Bir altmış falan vur. altmış vursaydın o adam öldürürdü.
Sonra uğraşalım. Bu arada artık daha çok video gelebilir. Söz vermiyorum. Geçen söz verdiğimde hiçbir zaman yerine getirmiyorum çünkü. Belki daha fazla video gelebilir pazar günleri, bilmiyorum. Ya da cumartesi, bilmiyorum. Keyfime bağlı. Ama hafta sonu umarım video gelebilir. Bu ayar daha iyi. Yeşil olsaydı tabancayı seçerdim. İyi vuruyor. Ama yeşil değil. Tamam, hiç yoktan iyidir. Bunu al. Çoğaltılması daha kolay. Bu arada artık custom cross kullanıyorum. Daha iyi, daha baktığın yöne doğru ateş edince daha isabetlisin. Tamam, ilk killimiz. Pompalıyı almayacağım bir daha. Moru iyidir belki ama yine de risk atmak istemiyorum. Çok heyecanlandım. Normalde daha iyi yapıyorum da. Snipe nereden yedim lan? Oraya gideceğim. Evet. En, en güzel pump çıktı. İyidir. Uzun. Oradasın. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm. O onu alsaydım iyiydi be. Şu arkadaki de ne yapıyor? Hiç vurmuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bekliyor savaşın bitmesini. Yine aynı yerde. Orada böyle savaş var yani. Adam var. Çok güzel. Büyük ihtimal bu videoda bir maç daha atacağım.
Abi. Bak aynı adam öldürüyor be. Aynı adam. İlk maçtaki aynı adam. Loot'una bak. O grappling hook'u da hala harcamamış. O zaman sıra... Evet, sıradaki maça geçtik. Sanırım buraya atlayacağım. Evet. Umarım çok adam atlamaz. Bir kişi atlıyor. Umarım alırız onu. Hmm. Buraya geçelim. Şu an sadece tek ümit ettiğim şey oyunun sesinin çok çıkıp benimkinin azaltmamasıdır ya. Umarım öyle bir şey olmuyordur. Yani öyle bir şey oluyorsa üzülürüm gerçekten. Çünkü video yapmak için emek harcıyorum ve öyle olmaz umarım. Şu an lootumuz iyi. Başlangıça göre iyi. Bir tane yani şu an Maverick Krallığı yaşıyorum. Şuradan şöyle. Cana gerek yok. Bir tane mini bulsam çok iyi oldu. Hadi mini çıksın. Lütfen. Anlaşalım. Bundan da bir şey yok. İyi bir şey çıktı sonunda ya. Şu silahı da seviyorum gerçekten. Bloom biraz ama bloomluk var. Bloom bir silah. Ama yine de güzel ya. Sevdiğim bir silah. Tamamlanmazsa şuradan alacağım. Chapter beşte oynayamamamın sebebi çok balık drop vardı. Adamın gideceği yere hedef alman lazımdı. O yüzden hiç oynayamıyordum. Ama bu sezon oynuyorum. Chapter altıda hiç video yani keşke çekseydim biraz. Chapter altı sezon ikide Chapter altı Chapter Remix çok eğlenceliydi. Keşke onda çekseydim diyorum bazen. Ya sanırım mağara yerine bunu alacağım. Abi.
Evet. Nerede o? Ağaçtan vuramadım. Aynı adam mı? Değil. Bam. Hata mıydı o? Siz de duydunuz mu onu? Vantuz sesi geldi. Şarkı. Selam. Sen nasıl? Sen nasıl defaultsun? Bu hesabı ya başka bir hesaptan oynuyordu, bu hesabı geçti, hesabı çalınca. Ya da bilerek böyle yapıyor. Kendini kötü oyuncu gibi göstermek için. Ban bir şekilde takılıyor yani. Başka bir açıklaması olamaz. Çok iyi oynuyor. Çok da iyi oynamıyor da editi ya simple edit ya da çok iyi. İkisinden biri. Öldüm. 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 Evet öldüm. İki tane de adam olmaz be. Fortnite herhalde tüm ölen adamları buraya yapıyor. Şu an ikiye bir atıyorum. Ve evin yarı, odanın yarısı yok. Şimdi ne kadar çok kullanıyor. Abi tek ben mi varım bu oyunda? Bana niye saldırıyorsun sen? Bak yine aynı yerde. Yani bir Fortnite bir tık uzağa yok. Yok ya. Bir tık uzağa koy desek koymaz. Yakın değil. Koymaz. Hayır, bunun mantığı zaten uzağa koymak değil mi? Neden beni yakına koymuyor? Tam öldüğüm yere ayrıca. Selam. Şu an adamın yerine olursam büyük ihtimal sinir krizi geçiriyorum.
Bir canım var. Evet, tahmin ettiğim gibi aynı adam intikam almaya geldi. Bugünkü eller çok kötü yaşıyor. Niye bilmiyorum. Video video çektiğim güne gelir ancak. Evet, o kadar çok oyun oynadım ki diğer haritaya geçtik. Yani oyuncular çok garip. Ben kötü oynuyorum. Niye böyle bilmiyorum. Sırf video çekeceğim diye. Bak. Öylesi girdiğim maçlar çok güzel oynarım. Ama burada çok kötü oynuyorum. Bu arada video çektiğim zaman diğer harita vardı. Chapter iki haritası vardı. Abi. Oğlum. O yüzden o haritaya girmedim. O harita gerçekten kötü bir harita. Evet. Ya yeter be. Bak, oyunun ilk ölen kişisi ben olabilirim. Gerçekten. Yok, ilk ben değilmişim de ilklerden biri. Yani öldüm öldüm. G G öldüm. Öldüm. Öldüm G G. G G. Aslında bu G G de değil. B G gibi bir şey bu yani. Bir de oyunun en çok atlanılan yere atlat beni. Değil mi? Çok güzelsin. Çok iyisin. Yani. Bu eli koymasam da olur biliyor musunuz ya? Yani hiçbir anlam ifade etmiyor bu el. Büyük ben bir salak gelecek öldürecek beni, daha sonra bitecek oyun. Bu oyunun zaten son turu. Daha da oynamam. Daha da çekmem zaten. Ee, ani F P S niye öyle bir şey oldu lan? Ve benim seksen sekiz pingim olmasına rağmen niye öyle gösteriyor? Abi yok, hiçbir şey bulamıyorum. De- diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Yani direkt bilgisayar da bana karşı. Aslında bilgisayarın da bir suçu yok. Bir anda dondu. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. yedi ay sonra video atan ben. Bay bay.